Arkadaşlar herkese merhabalar. TikTok sayfam açılmıştır. Hepinizi takip ederek bana destek olmaya davet ediyorum. Burada borsa ve kripto ile ilgili sürekli analizler paylaşıyor olacağım. Gelin şimdi videomuza başlayalım.
Hissenizde analiz yapmakta zorlanıyor musunuz? İşte bu indikatör tam size göre. Göstergeler bölümüne geliyoruz. Buraya Support and Resistance on Multi Time Frame indikatörümüzü yazıp seçiyoruz. Bu indikatör bize hissemizin yükselen trend hattını çiziyor. Düşen trend hattını çiziyor. Aynı zamanda önemli destekleriyle önemli direnç noktalarını belirtiyor. Bu sayede sizler de doğru bir analiz yapabiliyorsunuz.
Göstergeler bölümüne geliyoruz. Buraya Nadaraya yazdığımızda en üstte bulunan Nadaraya Watson Envelope indikatörünü seçiyoruz. Bu indikatör yeşil ve kırmızı çizgilerle bize bir kanal yapısı oluşturmakta. Üst çizgi genelde satış yediği, alt çizgi genelde fiyatın tepki aldığı noktadır. Bu indikatör repaint yapmakta. Ancak aşırı alım, aşırı satım yoksa %90-95 bandında doğru oranda çalışmakta. Genellikle kısa vadede alsat yapanların faydalandığı bir indikatör. Örneğimizi birlikte inceleyelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her defasında aşağıdan tepki almış. 1, 2, 3, 4. Her defasında üstteki çizgiden satışını yemiş. Göstergeler bölümüne geliyoruz. Buraya Smarter yazdığımız zaman indikatörümüz karşımıza çıkmakta. En üstte bulunan Smarter SNR indikatörümü seçtim. Gelin birlikte çalışma sistemini anlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi ben grafiğimi 15 dakikada açtım. Her zaman dilimi için farklı çalışmakta. Bakın 102.09 desteğiymiş. 110 seviyesi desteğiymiş. 116, 117, 121, 126 da yükselişlerde direnciymiş. Yani bana destek ve direnç noktalarımı çizmiş. Aynı zamanda bakın şuradan noktalı şekilde düşen trend hattımı da çizmiş. Noktalı şekilde yükselen trend hattımı da çizmiş. Ve bana yanda akıllı ekran şeklinde S1, S2, S3 diye, R1, R2, R3 diye destek ve direnç noktalarımı Excel şeklinde tablo halinde sunmuş. Ayrıca düşen ve yükselen trend hatlarının da seviyesini bana vermiş. Göstergeler bölümünü açtım. Buraya UTBot yazıyorum. İkinci sırada çıkan indikatörümü seçtim. Şimdi fiyat gelmiş.
Buradaki yeşil çizgiyi kırınca sat sinyalini yakmış ve hisse düşüş trendinde devam etmiş. Kırmızı çizgiyi kırınca al sinyalini yakmış, hisse yükselmiş. Bu indikatör bize al ve sat sinyalleri üretmekte. Yeşil destek, kırmızı direnç görevi görebilmekte. Devam edelim. Bakın şurada yeşil aşağıya kırıyor. Sat sinyali yanmış. Hisse düşüş trendine başlamış. Belli süre sonra al sinyalini yakmış. Biraz yatayda gitmiş ve yükselmiş. Sat sinyali yanmış. Hisse düşüş trendine başlamış. Bir süre sonra al sinyali yanıyor. Hisse toparlanarak yükselişini yapıyor. Sıradaki indikatörümüze bakalım. Lux Break yazdığımız zaman ikinci sırada çıkan Trend Lines with Breaks indikatörümüzü seçtik. Bu indikatör bize düşen trend ve yükselen trend hatlarını çizmekte. Yükselen bir trend aşağı yönlü kırılırsa düşüşün devamı beklenilir. Düşen bir trend yukarı yönlü kırılırsa yükselişin devamı beklenilir. Gelin birlikte inceleyelim. Bakın kendisi otomatik çiziyor. Kırmış, tutunmuş, yükselmiş. Tam tersi, bakın şu çizgiyi otomatik çiziyor. Gelmiş, tepki almış. Gelmiş, tepki almış. Aşağıya kırınca sert düşmüş. Burada kendisi otomatik çiziyor. Üstüne kırmış, tutunmuş, yükseliş devam etmiş. Düşen trend kırmış, yükselişine devam etmiş. Sıradaki indikatörümüze geçelim. Göstergeler bölümüne geliyoruz. Buraya lines yazdığım zaman en üstte çıkan Lines and Diagonal indikatörümü seçtim. Bu indikatör de yatay destek ve dirençleri çizmekte. Yükselen ve düşen trend hatlarını çizmekte. Ayrıca sayısal olarak bana destek ve dirençlerin seviyelerini vermekte. Şu an 15 dakikalık grafik açık. Bakın düşen trend hattımı çizmiş. Yükselen trend hattımı da çizmiş. Büyük resimden gelen yükselen trend hatlarımı çizmiş. Buraya benim direnç seviyelerimi vermiş. Düşüşlerde de bakın desteklerimi çizmiş. Aşağıdan gelen yükselen trend hatlarını çizmiş. Bu indikatörü kendinize yorumlamanız lazım. Mesela şurası bir yükselen trend hattı. Buraya geldiğinde alım yapmak doğrudur. Altına kırar ve kapatırsa Stop olmak lazım çünkü düşüşün devamı beklenilir gibi kendinizin yorumlayabiliyor olması lazım. Göstergeler bölümüne geliyoruz. Buraya VSL yazdığımız zaman indikatörümüz karşımıza çıkmakta. İndikatörümü seçtim. Çalışma mantığını birlikte inceleyelim. Yeşil olanlar alım hacimleri, kırmızı olanlar satış hacimlerini temsil ediyor. Şu ortada ilerleyen ortalamayı bakmanıza ya da bilmenize gerek yok arkadaşlar. Mantık şu şekilde. Bakın alımlar artıyor, fiyat yükseliyor. Şurada alımlar azalmaya başlamış, fiyatta geri çekilme süreci başlamış. Satışlar artmış. Ne zaman ki koyu kırmızı açık kırmızıya dönmüş, diyor ki satışlarım artık azaldı, yavaştan alımlara dönüyorum diye işaretini vermiş. Gördüğünüz gibi buradan bir toparlanma süreci, alımlar artmaya başlayınca fiyatta yükselişini yapmış. Şurada koyu yeşilde demiş ki bize alım hacimlerim artık azalıyor, dikkatli ol, her an düşebilirim diye uyarmış. Bakın fiyat buralardaymış. Sonra hacimler azaldıkça ilerleyen süreçte düşüşte gelmiş. Göstergeler bölümüne gelerek Support Resistance Diagonal indikatörümü yazıyorum. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Ancak dileyen ayarlar kısmına girerek 300 sayısını artırabilir. Çünkü bu indikatör düşen ve yükselen trend hatlarını çizmekte, son 300 mumu baz almakta. Dileyen bu sayıyı 1000, 2000 gibi yükseltebilir. Gelin şimdi indikatörü inceleyelim. Düşen trend hatlarını, yükselen trend hatlarını, destek hatlarını güzel bir şekilde çiziyor. Destek ve direnç noktalarını sayısal olarak bizlere belirtiyor. Burada yapmanız gereken şu: teknik analiz yapmayı biliyorsanız, mesela bir düşen trend hattı kırıldığında yükselişin gelebileceğini veya bir yükselen trend hattı aşağıya kırıldığında düşüşün gelebileceğini biliyorsanız çizgileri buna göre yorumlayabilirsiniz. Aynı şekilde bu çizgiler bazen göremediğimiz formasyon yapılarını görmemize yardımcı oluyor.